Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte soru cevap videosunun cevaplarını, cevap kısmını paylaşacağız. İlk sorumuzla hemen lafı çok uzatmadan başlayalım. Poyraz Efesoy 8801. Gerçek adı ne demiş? Senin sorunu cevaplamak istemiyorum çünkü bakın bak yorumlarda da yazmış bak. 2 gün önce yazmışız. Demişiz ki çok büyük sorular sormayalım lütfen arkadaşlar. Sonuçta bu daha 500 abonelik sorumuz. 2 gün önce sen de gerçek adını demiştin. Evet, 500 abonelik şeyde olduğu için böyle ufak daha tefek sorular soralım. Başkalarına sorduğu sorular gayet güzel bence. Efe Poyraz Efe Soy, sen de 1 milyon abone olunca tekrar gelirsin diyeriz ve hemen başka diğer sorumuza geçelim. Meliha Yıldız 627 demiş ki ne zaman YouTube'a başlamaya karar verdin? Şimdi şöyle arkadaşlar, bizim üçüncü, benim sanırım kanalım, şu an kanalımız 1-2 yıllık. 1,5 yıllık diyelim. Benim bundan önce aslında bir tane daha Tospik Oyunda kanalım vardı. Ama o kanalın şifresini kaybettik. Ve yeni bir kanal açtık bir yıl sonra. O yüzden ilk YouTube'a başladığımda muhtemelen 3 yıl oldu. Ve yani genelde hobi olarak başlamaya karar verdim diyebiliriz. Evet. Kerim K45. Kaçıncı sınıfsın, dersleri nasıl demiş. Öncelikle 6. sınıfa gidiyorum. Sesimden de belli oluyor. Çok büyük değilim. Derslerim nasıl? Derslerim aşırı iyi. Sayısal bölüme bakacak olursak fen ve matematik bölümünde aşırı iyi olduğumu söyleyebilirim. Sözelde de Türkçe ve sosyal bilimlerde yarı yarıya iyiyim. Türkçe'de kötüyüm diyelim. Yani onun genel olarak ama derslerimde yani kötü olduğum dersin hocası bile beni beğeniyor ama ben o hocayı beğenmiyorum diyelim. Yani derslerim 10 üzerinden 9'luk bir puan alabilir. Emir GS Kral 9. Niye topik demiş. Niye tospik? Topik değil. Bak şöyle yapınca deliriyorum. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle bir info vereyim. Benim ismim bayağı bir, yani bayağı bir demeyeyim de az çok Tospik'i şeyine benziyor. Tospik'e benziyor. Hatta benim başka lakaplarım da vardı. İlk başta Tospiş, Topiş, Tospis. Yani bin debis, bin tane bir şey vardı. Şu an Topiş. Topiş'e yakın olan şey, ilgi çekici YouTube hesabı ismi ne olabilir diye düşündük. Ve Niloya'nın karakteri olan Tospik'e karar verdik. Ama daha çekici olması için ve daha farklı olması için Tospik Oyunda'ya karar verdik. Tospik Oyunda için böyle bir isim bulduk. Ve Tospik böyle bir isim bulduk. Nasıl diyecektim? Ben Niloya'yı hiç sevmem. Niloya'yı küçükken de izlemiyordum. Hala çizgi film izliyorum bir iki tane. Ama yani Niloya'yı izlemiyorum.
Aa, şaka yaptım, ben aslında Niloya izlemeyi çok severim. Niloya hayatımda gördüğüm en iyi yapılmış şaheserlerden biri, sinemacılık sektöründe eşi benzeri görülmemiş bir yapım ve ben de küçüklüğümden beri izliyorum, bu yüzden Tospik ismini seçtim.
Ve futbolu her ne kadar çok sevsem de videolarını çekmiyorum. Futbolu yani eğer bir ara bir futbol videosu gelirse çok bilgili olduğumu göreceksiniz. Ve son soru. Sadece maviyi seviyorum. En çubuğuna oturup pasta yemek mi yoksa pastaya oturup en çubuğu yemek mi demiş. Ben senin sorunu şöyle cevaplayacağım. Yorumlarda da yazdığımız gibi. Tospik Oyunda izleyip pasta yemek diyoruz. Ve arkadaşlar çarşamba günü yeni bir oyun videosu geliyor. Çarşamba perşembe araları. Saat 11'de ya da 12'de öğlenlerde yeni bir video yayında olacak. Oyun videosu. Onu da izlemeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.